Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılım videosu daha yapacağız arkadaşlar. Bugün ise yüzlük kutunun özel ödülünü alacağız arkadaşlar. Bu, bu ayki üçüncü özel ödülüm olacak. Umarım güzel bir şey gelir diyorum ama şu anda gelme ihtimali olan şeyler arkadaşlar: Orochi, Shell, Dragon Blaze, Freedom Igniter, Nuclear Amplifier, Ghost ve Rafael Yun Petit. Aslında şu iki yüz jeton da gelebilir. Ember, Igniter ve Blaze de gelebilir ama çok ihtimal yok. Bir de inşallah gelmez. Gelme ihtimali var. beş yani elli Z jeton da verebiliyor ama benim burada istediğim iki şey var arkadaşlar. Bana ya Orochi'yi verecek ya da Shell. Bu ikisinden biri. Ama kesinlikle Shell verecek. Shell veremezse Orochi'yi verecek. Yani bunu istiyorum gerçekten. Lafı hiç uzatmadan arkadaşlar videoya geçiyorum ve kutuyu açıyorum. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Açıyorum. Bismillah. Hadi bakalım. Ya yapma. Ben de diyorum belki özel ödülden güzel bir şey verir diye. Kesinlikle vermez arkadaşlar. Ya bu özel ödülden aldığım ikinci ghost zaten. Ne işime yarayacak ki? Saçma sapan bir şey verdi işte. Ne olacak? Artık bir sonrakine deneyelim. Belki bir sonraki özel ödülde Rafael Petit verir galiba. Belki Rafael Petit verir yani. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.